Yaşam bizi deneyimlerle bazen kendimize olan inancımızı, özgüvenimizi kırabiliyor ya da bazen kendi değerimizi unutabiliyoruz. Şimdi kendine inanmanın, özgüvenini yeniden oluşturmanın tam sırası. Dilersen konforlu bir şekilde oturabilir ya da uyku öncesi pozisyonuna geçebilirsin. Ve gözlerini sabit bir noktaya odaklıyorsun ve ilk nefes bedenini rahatlatmak için çek bakalım. Ve yavaşça ver. Nefesini takip ediyorsun. Ve ikinci nefes ise zihnin için çek bakalım. Ve yavaşça ver. Ve üçüncü nefeste gözlerimizi de kapatıyoruz. Çek nefesi. Ve yavaşça verirken ruhumuzu, kalbimizi dinlendirmeyi seçiyoruz. Öncelikle bugün kendine bu zamanı ayırdığın için seni tebrik ediyorum. Ve şu anda bulunduğun durumda olduğun için gösterdiğin çabayı takdir ediyorum. Şimdi hali hazırda bunu yapabileceğini biliyorsun. Hatta yapması gerçekten çok kolay. Ve başarı hissine ne dersin? İlk kez neyin kolay olduğunun farkına varmak nasıl bir his? Gelecekte daha kolay olacak. Özgüvenini her gün gelişip kuvvetlenecek şekilde kurgulamak olumlu tecrübelerle olur. Artan özdeğer. Her zamankinden daha fazla sadece iyi ve olumlu düşüncelerin sana fazla getireceğinin farkına vararak, olumsuz düşüncelerin sana zarar verdiğini anlayarak. Onlar gerçekten zarar verir. Sen sadece iyi ve olumlu düşüncelerine izin veriyorsun. Yanlış yapılmasına izin vermeyen o kişi olmak çok kolay. Hatanın sadece gelecek sefere farklı bir şekilde yapmak için bir fırsat olduğunu bilmek rahatlatıcı olabilir. Mükemmelliğe neredeyse hiç gerek duyulmaz. Ve şampiyon sporcular bile her zaman mükemmel değildirler. Ve bazen hata da yap. Kızılderililerin o güzel kilim ve battaniyelerini örerlerken her zaman bir düğme atladıklarını gözlemlemek hiç ilginçtir. Bir kusur. Böylelikle tanrılar onların da birer tanrı olmaya çalıştıklarını düşünüp kızmazlar. Kendini güvende hissetmek ve önemli olan şeylerin keyfini yaşamak konusunda izin verebileceğin rahatlatıcı olabilir.
Bir düğümü yapmayı atlarsan dünyanın sonunun gelmeyeceğini bilmek. Böylelikle tanrılar onlara meydan okumadığını bilirler. Elinden gelenin en iyisini yaptıktan sonra da orada bırakmak. Derinleştikçe sadece benim sesimi duyarken o çok rahat ağırlık duygusunu hissedebilirsin. Bacaklarının, zaman ve uzay içinde sürükleniyormuş gibi olan bedeninin. Farkındalığın bir halinden bir başka haline sakin ve güvenli bir şekilde seyahat ettiğini bilmene izin veren o hipnotik algılar. Ve şimdi bu hislerin devam etmesine izin verip veremeyeceğini ben merak ediyorum. O zihninin ve bedeninin rahat ve gevşemiş algılamaları. Sürüklenirken ve hayal görürken ve sesim seninle sürükleniyor. Ve sesim sana her ihtiyaç duyduğunda eşlik edecek. Nerede olursan ol. Şimdi geleceğe sana her şeyin yolunda olduğunu ifade edecek şekilde bakıyorsun. Başarılı olacağına, senin özel biri olduğuna, çekici olduğuna, zeki ve yetenekli olduğunu ve bu yolla kendini başarılı olmaya programlarsın ve başarılı olacaksın. Şimdi geleceğe bakınca fırsatları yakalamak adına sadece iyi şeylerin ve iyi kişilerin karşısına çıkacağını görüyorsun. Bu fırsatları görüyorsun. Çok net olarak. Tüm zaman harcamana değecek hedeflerine ulaşılır olduğunun farkına varacaksın. Üzerine daha da fazla kurgu yapabilmen için gereken tüm özgüvene sahipsin. Olmak istediğin kişi olabilmen için tüm yetenekler ve kapasiten var. Özel ve heyecan verici. Sadece sen ve sen yürürken buna sahipsin. Şimdi hayatının kontrolünü eline alıyorsun. Şimdi kontrolü eline alıyorsun. Her şey kendi kararlarına güveniyor. Ve sadece kendinin menfaatine olduğunu biliyorsun. Her şey senin kontrolünde. Ve şimdi derin bir tatmin duygun var. Kendini, kendinin menfaatine ulaşmaya üstleniyorsun.
En yüksek potansiyeline ulaşarak, yeteneklerine, kişisel özelliklerine, bu hedeflere ulaştıkça kendini tebrik etme duygusunu kabul ederek, senin için önemli olan şeylere yoğunlaşmak sana daha çok kolay geliyor. Bilinçaltı zihnin sana bu işlerde yardımcı oluyor. Sana başarılarını hatırlatarak, olumlu yeteneklerini, kişisel özelliklerini, özgüvenini ortaya koydukça diğerleri seni daha da fazla takdir ediyor. Olumlu yaklaşımın sayesinde etrafındakiler sana güveniyor. Günden güne oluşan başarınla özgüvenin gelişiyor. Artık yaratıcılığın kendini ortaya koymak için yeni yollar keşfediyor. Senin kendi özel kişiliğinin verimli bir parçası olmak için herkesi düşüncendeki berraklık ve yeni fikirler ifade ederek etkiliyor ve şaşırtıyorsun. Bir zamanların seyircisi şimdi ön saflarda. Kendini olduğun şekliyle, ilginç ve olumlu halinle kurgulayarak artık herkesle eşit olduğunu farkına varabilirsin. Her durumda rahat ve huzurlu. Her geçen gün büyük bir berraklıkla bunu fark ediyorsun. Bu korku hissini ve özgüven eksikliğini unutmayı ve şimdi derin bir nefes alıyorsun. Kafandan ayak parmağına kadar kendini rahatlatıyor ve gevşiyorsun. Ve kendi zihnine şu görüntüyü yerleştiriyorsun. Mutlu ve güvendesin. Emin ve kendine yeterli. Kendine söylerken yapabilirim, yapacağım. Ve bu rahat ve huzurlu görüntüler zihnini sakinleştiriyor. Ve tüm korkuların ve kendinle ilgili şüphelerin seni tamamen terk ediyor. Olumlu davranarak korkularını unutuyorsun ve sana zarar verecek tek şeyin korkunun kendisi olduğunun farkına varıyorsun.
Artık korkuyu ve olumsuzlukları kabul etmiyorsun. Tüm uygunsuz düşünce ve semptomların bütünlüğünün farkında oluyor ve kafandan atıyorsun. Sadece iyi düşünce ve olumlu hislerin büyümesine ve senin kendi kişiliğinin olmasına izin vererek. Kontrolü eline aldıkça bunu yapmak gittikçe daha kolay hale geliyor senin için. Kontrolü eline alacaksın. Derinleştikçe kontrollü olarak sadece sesimi dinleyerek bilinçaltı zihnin sana senin o zamandaki halini gösteriyor. O yer. Gerçekten kendini güvenli hissettiğin, gerçekten iyi hissettiğin o zaman. Tüm ilginin odağı olduğun, sevildiğin ve takdir edildiğin, başarılarından dolayı ödüllendirilirken etrafındakiler tarafından tebrik edildiğin veya uzun zamandır gerçekleştirmeyi bekleyen bir hayalini gerçekleştirirken, bunun nerede olduğu veya ne olduğu fark etmez. Kendin ve başardığın şey için kendini iyi hissettiğin sürece en iyi saatini düşün ve o orada, o zamandaymışsın gibi bu görüntüyü zihnine al. Kendini şu anda ilgi odağı olarak algılıyorsun. Herkes seni tebrik ederken, alkışlarken, şimdi bu duygunu yakala. Bu duygunun büyümesine, genişlemesine izin vererek. Şimdi o özel duyguyu titreşen beyaz bir lamba olarak gör. Sıcak ve rahat. Ve sen parlak bir ışık titremesi kozası içerisinde çok huzurlusun. Sen, senin özelliklerin ve yeteneklerinle ilgili güven dolu ve takdir edici düşüncelerdesin. Ve bunların çoğaldığını hisset, genişlediğini, gücü ve olumlu etkileriyle senin benliğini doldurarak. Şimdi o beyaz ışığın vücudun tarafından emilmesine izin ver. Bu andan itibaren bütün bu iyi ve güçlü özelliklerin kendi iyiliğin için tamamen ve kalıcı olarak şekillendiğinden emin ol. Olmak istediğin kendinden emin kişiye dönüşürken, olduğun, şu anda yaptığın her şey daha önce yaptığından çok daha iyi yapıyorsun.
Her yeni göreve zihninin tüm rahatlığı ile yaklaşıyorsun. Biliyorsun. Kendine inanıyorsun. Zihninin mükemmellik çerçevesinde huzura kavuştuğunu, sakin, huzurlu ve güvenli. Her geçen gün özgüvenin gelişiyor. Bu da yarın özgüveninin gelişmesi ve hatta bir sonraki gün her zamankinden daha da fazla gelişmesi demek. Ve sen gittikçe daha özgüvenli olmayı yaşarken, böylelikle senin özgüvenin gittikçe gelişiyor ve kuvvetleniyor. Özdeğerinle ilgili hislerin gittikçe güçleniyor. Her gün ve her yeni durumda, ihtiyacın olduğun her an kontrolü ele geçiriyorsun. Zihnini sakinleştiriyorsun. Sorunları elersen sakinleşebilirsin. Ve şimdi kendini dengeli, yeterli, güvenli, rahat. Ve sen kendinsin. Ve kendin olmak çok güzel. Ve şimdi şu anda okuduğum tüm bu güzel telkinleri sevgiyle kabul etmeni, senin ve bütün hayrına olduğunu hissetmeni istiyorum. Ve her geçen gün kendine olan değerinin, güveninin arttığını sevgiyle kabul et. Aynaya her baktığında kendine olan inancını tazelendiğini fark edeceksin. Şimdi yavaşça gözlerini aç. Ve derin bir nefesle bu güzellikleri kabul et. Sevgiyle kal.